Merhaba arkadaşlar, polinomlar konusuna devam ediyoruz. Bugün polinomlarda işlemler ve kalan bulma ile ilgili sorular çözeceğiz. Bu soruları çözerken de bir şekilde konuyu anlatmış olacağım. Birinci soruda başlayalım. Evet, soruda ne diyor arkadaşlar? Bir polinom veriyor. Polinomun px artı bir polinomunun katsayılar toplamının yirmi beş olduğunu söylüyor. Katsayılar toplamı demek ne demekti arkadaşlar? X yerine bir yazıyorduk. X yerine bir yazıyorduk. Bana sorulanda x yerine bir yazıyorduk. Bana nerede soruyor? Px artı bir polinomunda soruyor. O yüzden burada yerine bir yazarsam p iki eşittir yirmi beş değerini bulmuş oluyorum. Burada ufak bir dipnot yapalım. Biraz ezber kaçmayalım. Mesela katsayılar toplamında x yerine niye bir yazıyoruz onu göstereyim. Mesela bir polinom yazalım arkadaşlar. iki x kare artı üç x eksi dört gibi bir polinom yazalım. Bakın bu polinomun katsayıları kimler? iki, üç ve eksi dört. Bunları toplamam gerekiyor. iki, üç daha beş, üçten dört çıktı bir. Heh. İşte biz bunları nasıl bulabiliriz? X'e, X'e işlemi etki etmeyen bir değer vermemiz lazım. Yani ne vermemiz lazım? bir. Bakın bir verdiğimizde iki, üç ve eksi dört direkt ortaya çıkıyor. Bunları topluyoruz. Yani x yerine bu yüzden katsayılar toplamında bir yazıyoruz. Peki devam edelim. P ikinin yirmi beş olduğunu bulduk. K'yı bulacağız. E biz P ikinin kaç olduğunu biliyorsak burada P ikiyi oluşturabiliriz. Burada P iki oluşturmak adına x'ine kaç yazmam gerekiyor? üç yazmam gerekiyor. Yerine yazınca burası P iki oldu. Kaç yazmıştım? üç, dokuz oldu. Artı üç K artı dört. Peki P iki, P ikiyi ben yukarıda yirmi beşe eşit bulmuştum. Buradan da işlemleri yaparsam üç K dokuz, dört daha on üç. Buraya atınca arkadaşlar ne geldi? on iki gelmiş oldu. K değeri de dört geldi. Peki o zaman yerine yazacak olursak, daha doğrusu polinomu K değerini yerine yazalım. X kare, K'yı dört bulmuştum. Artı dört x artı dört oldu. Bana ne soruyor? Sabit terim. Biraz önce anlattığım yine anlatayım. Bakın yukarıdaki örnek verdiğimiz polinomda sabit terim ne? Eksi dört. Yani burada eksi dördü yerine eksi dördü çıkaracak bir x değerini yazmamız lazım. Nedir o? Bunları yok etmemiz lazım. O yüzden sabit polinom, pardon, sabit terim bulurken de x yerine sıfır yazarız ki bu ifadelerden kurtuluruz ve cevabımız eksi dört olur. He, o zaman sabit terim bulurken x yerine ne yazıyormuşuz? sıfır. Yani bize ne soruyor arkadaşlar burada? P sıfırı soruyor. P sıfır olması için x yerine burada ne yazmalıyız? X yerine bir yazmalıyız. Burası P sıfır oldu. X yerine bir yazdığım için bir artı dört artı dört topladığımızda dokuz bizim sorumuzun cevabı oluyor.
İkinci sorumuza gelelim. Standart sorulardan bir tanesi arkadaşlar. İki tane polinomun toplamı ikinci dereceden polinoma eşitmiş. Bu polinomlar dikkat ederseniz ikisi de px polinomu. İçeride yazan değerler birinci dereceden ifade eder. Dolayısıyla cevabın ikinci dereceden çıkması için px'in de ne olması lazım? Kesinlikle ax kare artı bx artı c şeklinde olması lazım. Peki o zaman şurada ifadeleri yerine yazalım. Px'i bulduk. Px eksi bir ne olacak? Onu bir kenara toplayalım. X yerine x eksi bir yazacağız. Artı b çarpı x eksi bir artı c. Burayı açalım. A çarpı x kare eksi iki x artı bir artı bx eksi b artı c. Devam ediyorum. Ax kare, biraz hızlanalım. Eksi iki x a artı a artı bx eksi b artı c. Şimdi şurada toparlayalım. Px dediğim şey ax kare artı bx artı c idi. Artı x eksi bir ifadesi bu. Yazıyorum ax kare. X değerlerini <clears throat> burada x bir parantezine alalım. Ne var burada? Eksi iki a var. Şurada da artı b var. Ee, sanırım x değerleri bitti. E, sabit terimler kaldı. Burada c var. Burada da c var. iki c gelmiş oldu. Ee, başka şurada bir eksi b var. Aynen. Eksi b var. Başka şurada da bir a ifadesi söz konusu. Arkadaşlar bu ne eşitmiş? iki x kare eksi altı x artı beş. Şimdi ax kare ax kare yani ne oldu? iki ax kare oldu. Artı x parantezinde şurada bir bx var. Bakın x'in yani x'in katsayısı b ve x'in katsayısı burayı toplayacağız. Yani x e, eksi iki a artı iki b olmuş oldu x'in katsayısı ve c burada e, yalnız buraya toplayıp yazmışız. O yüzden şu iki c dediğim ifade aslında şu c'yi de almış oluyorum. O yüzden burası ne olacak? iki c eksi b artı a şeklinde düzeltmiş olayım. Bir kontrol ediyorum hemen. Bunu açmış oldum. Eksi b yazmışım. A yazmışım. iki c'yi buradaki c'yi de alıp yazmışım. O yüzden şunu görmezden geldim. Eşittir iki x kare eksi altı x artı beş. Şimdi polinom eşitliği yapacağız. X karenin katsayısı iki, x karenin katsayısı iki a. Şurada iki a eşittir ikiden a'yı bir buldum. A'yı bir buldum. A'yı bir bulursam şurası eksi iki e, artı iki b gelecek. X'in katsayısı burada kaç? Eksi altı. Şimdi eksi ikiyi attım bu tarafa. Artı iki diye geçti. Eksi dört. B de buradan eksi iki çıkmış oldu. Şunları kontrol altına alalım. Ve son olarak da şimdi C'yi bilmiyorum, iki C. B'yi eksi iki buldum. Artı iki oldu. A'yı bir bulmuştum. Artı bir. Bu ne eşitmiş? beşe. Bakın buradan üç geldi. Attım bu tarafa. Eksi üç oldu. Ee, Yani ne gelmiş oldu? iki geldi. iki c eşittir ikiden c'yi de bir bulduk. Yani benim px polinomum arkadaşlar a'yı bir bulduğum için x kare, b'yi eksi iki bulduğum için eksi iki x, c'yi de bir bulduğum için artı bir oldu. Katsayılar toplamı soruyordu. Üst soruda bunu söylemiştik. Katsayılar toplamı dediğinde bana kimin katsayılar toplamı soruyorsa orada x yerine bir yazıyordum. Dolayısıyla P bir eşittir bir eksi iki artı birden cevabımız sıfır geldi. Evet, uzun bir soruydu. Genelde bu soruları ikinci dereceden değil, yani şurasını ikinci dereceden değil de birinci dereceden olan şekilde veriyorlar. O biraz daha kolay. Mantık aynı ama bu kadar fazla işlem yapmıyoruz. Peki. Üçüncü derece, üçüncü sorumuza geçelim. Arkadaşlar çift dereceli terimlerin katsayılarını sopluyor, e, soruyor. Bunun bir formülü vardı hatırlarsanız. Çift derecelerde P bir artı P eksi bir bölü iki diye bir formülümüz vardı. Bunu uygulayalım. Hemen P birimizi bulalım. P bir yerine koydum. bir eksi bir, birin karesi eksi bir artı ikinin kübü oldu. Buradan ikinin kübünden ne gelmiş oldu? sekiz geldi. P eksi birimizi bulalım. Eksi birin karesinden bir. Eksi eksi birden artı bir artı iki oldu. Bunun kübü. Bu da ne geldi arkadaşlar? dördün kübü geldi. Yani altmış dört geldi. Yerine yazalım. Ee, sekiz artı altmış dört bölü iki yani yetmiş iki bölü iki cevabımız otuz altı oldu. Alt soruda da tek dereceleri soruyor. Orada fark neydi hatırlarsanız? P bir eksi P eksi bir bölü iki idi. Hemen onu da bulalım. Nerede yapalım? Şurada yapalım. P bir bulalım. Ah, bize vermiş zaten, pardon. O zaman direkt yerine koyacağız. yedi eksi eksi olduğu için artı on üç bölü iki. Dikkat ederseniz yirmi bölü ikiden cevabımız on oldu. Peki formülüze bir soruydu. Sıradaki soru beşinci soru. Bakın bu ikinci soruya benziyor ama biraz daha kolay olacaktır. Neden? Birinci dereceden. Nerede anladık? Bakın cevap ikinci dereceden. Bir tane x çarpanı var, bir de px var. Sonucun ikinci dereceden olması için px'in kesinlikle ne olması lazım? Ax artı b. Neden? Birinci dereceden bir ifade x ile çarpıldığında ikinci dereceden olacak. Peki. O zaman bizim bir px artı üç oluşturmamız gerekiyor. Nasıl yapacağız? Px bu muydu? O x yerine x artı üç yazacağız. Yazdık. Açalım. Ax artı üç a artı b oldu. Şurada yazalım. Ax artı üç a artı b artı x çarpı px yani ax artı b eşittir eşitleyeceğimiz polinom. beş x kare artı üç x artı on üç. Şimdi şurasını bir daha yazmak için halledelim. Ax kare artı bx. Ax kare bir tane ikinci dereceden olayımız oldu. Burası ax kare yazdık. Artı. Şurada bir ax var. Şurada bir bx var. X parantezini alırsak a artı b.
Ve sabit terimler. E, burada bir sabit terim yok. O zaman üç a artı b de burada kalacak. beş x kare artı üç x artı on üç. Bakın. beş x kare ax kare. Buradan a'nın beş olduğu ortaya çıktı. A artı b yani x'in katsayısı gördüğünüz gibi üç oldu. E, a beş olduğuna göre b'nin ne olmasını bekliyorum? Pardon. Eksi iki olmasını bekliyorum. B de eksi iki çıktı. Yani benim p polinomum çıkmış oldu. Px dediğim şey beş x e, eksi iki oldu. Bana soruyordu P üç bölü beş. Zaten soru ona göre olmuş. beş çarpı üç bölü beş eksi iki sadeleştirdim. üçten iki çıkınca da cevabım olarak biri bulmuş oldum. Bakın bu daha güzel bir deneme sınav sorusu olmuş oldu. Peki geldik altıncı sorumuza. Bize yine bir polinom vermiş. X eksi bir ile p polinomunu çarpmış ve ikinci dereceden bir ifade oluşmuş. Üst sorudan kopya çekersek burada p iki x eksi birin birinci dereceden polinom olduğunu söyleyebiliriz. Fakat yukarıdaki gibi çözmeyeceğiz bunu. Öncelikle a'yı bulmak adına şurayı bir sıfırlayalım. Yani x yerine bir koyalım. O zaman burası ne oldu? sıfır. E, dolayısıyla burasının ne olduğunu önemi yok. Çünkü sol taraf sıfır olmuş oldu. X yerine bir yazdığım için de şöyle bir ifade geldi. Bakın şurası sıfır. Buradan da iki eksi a geldi. A eşittir iki gelmiş oldu. Peki A iki geldi. Bize, heh, bize ne soruyordu? A iki bulduğumuza göre yerine iki koydum. P üçü soruyor. Şimdi buranın üç olması için x'e ne yazmamız gerekiyor? iki. Çünkü üçü soruyor. P üçü soruyor burada bize. P üçü oluşturmamız gerekiyor. X yerine iki koyarsam üç oluyor mu? Oluyor. Burada bir problem var mı? Yok. O yüzden x yerine iki yazdım. Burası iki eksi bir oldu. Çarpı P üç eşittir. X yerine iki yazmıştım. dört ikinin karesi eksi iki. A'yı kaç buldum? iki. X yerine iki yazdım. iki çarpı iki oldu. Artı bir. Burası bir olduğu için işlem etki etmeyecek. P üç dediğim şey dört eksi dörtten sıfır. bir de artı bir vardı. Dolayısıyla cevabım bir oldu. Benzer sorulara devam ediyoruz. Yine yorumumuzu yapalım. İkinci dereceden bir polinom. İki tane aynı polinomun çarpımı söz konusu. Dolayısıyla Px'in birinci dereceden polinom olduğunu söyleyebilirim. Nasıl yaparız? Px eşittir ax artı b. O zaman bunu da şöyle yapabiliriz. Aslında şunu söyleyebilir miyiz? Bakın bu x, x iki kare fark olarak yazarsak x eksi dört x artı dört. Yani bunların bir tanesi x eksi dört, bir tanesi x artı dört. Fakat onun hangisi olduğunu bilmiyoruz. Ama bu şekilde deneyerek soruyu çözebiliriz aslında. Ee, biz bu şekilde ax artı b şeklinde yapalım. O zaman bunu oluşturmamız lazım. Yani x'e ne yaz yazacağız arkadaşlar? X eksi beş yazacağız. Artı b çarpı olacak.
Bunda da a parantezinde x artı üç artı b şeklinde yapacağız. Fakat buradan soru biraz uzayacak gibi. Şimdi daha kolay yapabilir miyiz? Bir kontrol edelim. Şimdi bunu üç yapsak bu sıfır gelecek. Peki şöyle bir deneme yapalım. Az ilk başta söylediğim gibi. Yani iki kare fark olarak yazsak. Bakalım deneyelim. Mesela px eksi beşin px eksi beşin e, x eksi dört olduğunu düşünelim. Bu arada bunu x eksi dört, x artı dört olarak yazalım. O zaman mecburen px artı üç ne olması lazım? X artı dört olması lazım. Şimdi doğru yapıp yapmadığımı şöyle kontrol edebilirim. Şu içerideki değerleri aynı yaparsam cevapların aynı çıkması lazım. Mesela x yerine ne yazayım? Aynı değer. Sıfırda buluşturalım. Burada x yerine beş yazayım. Buradan p sıfır ne gelmiş oldu arkadaşlar? bir geldi. X yerine üç eksi üç yazayım burayı sıfır yapmak için. Şöyle not alalım. Burası sıfır eşittir ne geldi arkadaşlar? Yine bakın. Ne yazmıştım? Eksi üç bir geldi. Evet, tutturmuşum. İkisi de aynı geldiğine göre o zaman doğru bir şey dedim. Yani şuradan ikisinden birini artık kullanabilirim. Çünkü ikisi de doğru. Px dediğim şey, x eksi beş dediğim şey x eksi dört olduğunu ispatlamış oldum. Bana P üçü soruyor. O yüzden üç olması için buraya sekiz yazsam olur mu? Gayet de güzel olur. O zaman P üç dediğim şey sekiz yazmıştım. sekiz eksi dörtten cevabım dört olmuş olur. Cevap Bursa. Gördüğünüz gibi biraz daha pratik bir yoldan soruyu çözdük. Geldik sekizinci soruya. Yine ne diyor? İç içe bir polinom söz konusu. Peki şuradan başlayalım. Biliyorsunuz içeriden başlamak her zaman faydalıdır. P eksi dört. Yani ben beş eksi eh, kötü yazdık. Düzeltiyorum. beş eksi üç x'i eksi dört diye ifade edeyim. Eksi dört attım dokuz eşittir üç x. X eşittir üç geldi. X'in üç yazınca P eksi dördü elde ediyormuşum. Peki yapalım. Ee, X yerine üç yazdım. Buradan P eksi dört eşittir üç yazınca burası ne oldu? yedi çarpı üç artı beş yirmi bir yirmi altı oldu. Yani artık burası için şöyle bir şey olmuş oldu. P yirmi altıyı bulacağım. O zaman ne yapacağım? beş eksi üç x eşittir yirmi altı diyeceğim. Bunu attım bu tarafa. yirmi bir eksi yirmi bir eşittir üç x oldu. Kontrol ediyorum. üç x'i bu tarafa. Evet doğru. X de buradan eksi yedi oldu. X yerine eksi yedi yazdım. Burası ne oldu? P yirmi altı. Amacım buydu zaten. X yerine eksi yedi yazdım. yedi çarpı eksi yedi artı beş. Eksi kırk dokuz artı beş. Dolayısıyla cevap da eksi kırk dört yani Denizli oldu.
Peki. dokuzuncu soruya geldik. dokuzuncu soruda bakın bize P dört eşittir eksi bir vermiş ve Qx polinomun sabit terimini soruyor. Sabit terim bulmak için anlatmıştık birinci soruda. Ne yapıyorduk? Bana sorulan yerde sıfır yazıyorduk. Bana Qx polinomunun sabit terimini soruyor. Yani aslında neyi soruyor? Q sıfırı soruyor. Q sıfır elde edeceğim. Çünkü bana bunu soruyor. P dördü vermiş. E bunu da elde edeceğim. İkisini de elde etmek için ortak bir değer verilebilir mi? Mesela iki versem P dört oldu. iki versem Q sıfır oldu. Gördünüz mü? X yerine iki verdim. Burası P dört eşittir üç çarpı Q sıfır artı iki vermiştim. dört eksi iki çarpı iki artı beş. P dört eksi bir idi. üç çarpı Q sıfır. Q sıfırı zaten arıyorum. Amacım bu. Burasını toparlayalım. Burası eksi dört oldu. sıfırda da artı beş oldu. Bunu attım bu tarafa. Eksi altı eşittir üç Q sıfır. Dolayısıyla Q sıfır dediğim şey de eksi iki olarak bulduk. Peki onuncu soru. Yine Px'in bir polinom olduğunu söylüyor ve P iki soruyor. Bakın burada bilinmeyen bir m var. M'yi bulmak adına ne yapacağız? Şurayı sıfırlayalım. X yerine bir yazdım. Burası ne oldu? sıfır çarpı P X oldu. Benzer bir soru yapmıştık hatırlarsanız. X yerine bir koyduğumda üç çarpı bir eksi bir artı m oldu. Sıfırdan dolayı burası sıfır. sıfır çarpanından dolayı. Bakın burası üç. üçten bir çıktı. iki artı m oldu. Dolayısıyla m ifadesini eksi iki bulduk. Peki yerine yazalım. X eksi bir çarpı px eşittir üç x küp e, eksi ikiyi bulmuştuk. Eksi x eksi iki. Bize ne soruyor? P ikiyi soruyor. P ikiyi soruyor. O zaman x yerine iki yazarak bu olayı hallederiz. iki eksi bir çarpı P iki üç çarpı ikinin kübü eksi iki eksi iki. Burası P iki direkt oldu. Çarpan bir çünkü. sekiz çarpı üç yirmi dört. Buradan da eksi dört geldi. Cevabımı yirmi olarak buldum. Adana. on birinci soru bir dört işlem sorusu arkadaşlar. Bize Px çarpı Qx polinomunda x üzeri dörtlü terimin katsayısı ve Px eksi Qx polinomunda x kare terimin katsayısını soruyor. X üzeri dördü bulmak için bütün ifadeleri çarpacak halimiz yok. Sadece bizim x üzeri dördü oluşturacak sayıları çarpacağız arkadaşlar. Bakın bu tarz sorularda baştan başlayın. Yani ortadan başlamayın, dağınık yapmayın ki e, kaçırmayın diye söylüyorum. Burada arkadaşlar iki x üzeri dördü aldık. Şimdi zaten elde etmek istediğim şey x üzeri dört. Bunu değiştirmemem lazım. O yüzden aşağıdan da Qx'ten de sabit terimle çarparsam bir sıkıntı olmaz. Yani eksi x üzeri dört olmuş oldu buradan. İlk eksi yazalım. Eksi üç x küp. Bunu da x'li bir ifadeyle çarpmam lazım ki x üzeri dördü elde edeyim. Yani üç x ile çarptım. Buradan da eksi dokuz x üzeri dört geldi.
X kareye geldik. Bu da eksi iki x kareydi. Çarpı bunu da yine aşağıdan eksi x kare, yani x kare bir ifade çarptım. Bu da iki x kare yaptı. Ee, beş x'e geldim. beş x çarpı aşağıdan x küplü bir ifadeyle çarpmam lazım ki yine x üzeri dört oluşsun. Buradan yirmi x üzeri dört oluştu. altı ifadesini aşağıdan x üzeri dörtlü ifadeye çarpmam lazım ki x üzeri dört oluşsun. Fakat böyle bir ifade yok. Dolayısıyla bitmiş oldu. Topladığımızda burası eksi on yedi geldi. Burası yirmi iki geldi. Yani buradan beş x üzeri dört oluşturmuş olduk. Peki px eksi qx'te nasıl olacak? Burada da çıkarma işlemi olduğu için aynı derecelere yapacağız. Yani x kare dereceleri yapacağız. Eksi iki x kare. Eksi şuradaki x'ten geldi. Aşağıdaki x kare terimde eksi x kare. İşlemleri yapacak olursak eksi x kare artı x kareden eksi x kare yani eksi bir geldi. Yandan beş vardı. Dolayısıyla m artı n de dört olmuş oldu. Şimdi benzer bir soru bu sefer iki x'i oluşturmuş. Biz de o yüzden p iki x'i oluşturmak zorundayız. X yerine iki x yazdım. Eksi üç çarpı iki x eksi bir. Yani bizim için p iki x polinomu. Bakın buradan dört x kare dışarıda iki olduğu için sekiz x kare eksi altı x eksi bir. Qx'i de burada yazalım. Ve ondan sonra açalım hatta bunu. X kare eksi altı x artı dokuz oldu. Ve biraz önce yaptığımız gibi x küplü ifade oluşturacağız. Bakın sekiz x kareyi aldım. Nereye çarpmam lazım? X'li ifadeye çarpmam lazım. Eksi altı x. İşlemi gerçekleştirelim. Eksi kırk sekiz x küp. Eksi altı x aldım. Nereye çarpmam lazım? X kare ifade çarpmam lazım. X kare var. Buradan da eksi altı x küp gelmiş oldu. Eksi biri x küple çarpmam lazım. Fakat aşağıda x küp yok. Dolayısıyla işlemler burada bitmiş oldu. Toplayacak olursam da eksi elli dört x küp, yani cevabımız eksi elli dört diyoruz. on üçüncü sorumuza gelelim. Yine katsayılar toplamı soruyordu. Neydi hikaye? Katsayılar toplamı bize nerede soruyorsa orada x yerine bir yazıyoruz. Burası ne oldu? P eksi bir olmuş oldu. Dolayısıyla biz p eksi biri merak ediyoruz. E, burasının eksi bir olması gerekiyor fakat x kareden dolayı, yani x'e değer verirsek pozitif olacağından eksi bir elde edemeyiz. Dikkat ederseniz dışarıda da x kare var. O yüzden ne yaparım? X kare yerine eksi iki yazarsam eğer içerisi eksi bir olur. Dışarıda da eksi iki yazabileceğim bir x kare olduğu için de işlemim sorunsuz çıkar. Eksi on artı on bir cevabımız bir. Yani Denizli diyoruz.
on dördüncü soru. Benzer bir ifade fakat değişken x değil. Hikaye aynı hikaye. Sabit terim neydi? Bize sorulan yerde sıfır yazıyoruz. Yani burada bizim Türkçe meali P sıfır eşittir üç olmuş oluyor. Peki burada ne diyor? Katsayı toplamı. Neydi? X'ine bir yaz. Nerede? Bana sorulan yerde. P ikiyi de bana sormuş oluyor. Şimdi arkadaşlar burada bilinmeyen bir A var. A'yı bulmak adına bize verilen ifadeyi kullanalım. P sıfır yani. Dolayısıyla M yerine eksi üç yazarsam burası P sıfır olur. Bunun değeri de üçtür. M yerine eksi üç yazmıştım. iki çarpı eksi üçün karesi eksi beş çarpı eksi üç, hata yapmayalım, artı A. üç eşittir dokuz on sekiz artı on beş artı A oldu. Burası otuz üç olmuş oldu. Kontrol edelim. Aynen. A buradan ne gelmiş oldu arkadaşlar? Eksi otuz üç, eksi otuz geldi. Eksi otuz geldi. Peki yazalım o zaman. A artı üç eşittir. Pardon, A artı üç değil. M artı üçtü. M artı üç eşittir. iki M kare eksi beş M eksi otuz oldu. Bize ne soruyordu? P ikiyi soruyordu. O yüzden M yerine ne yazdık? Eksi iki yazdık. Pardon, eksi bir yazdık. M yerine eksi bir yazdık. Burası P iki olmuş oldu. iki çarpı eksi birin karesi eksi beş çarpı eksi bir eksi otuz. Burası iki. Burası artı beş. Doğru mudur? Doğrudur. Eksi otuz. Burası yedi oldu. Yani cevabımız da eksi yirmi üç olmuş oldu diyoruz arkadaşlar. on beşinci soru aslında sizin çok sevdiğiniz bir e, cinsinden yazma sorusu arkadaşlar. Bakın şöyle yapacağız. P eksi üç x P x. Yani P eksi üç x'i üretmemiz gerekiyor. Bu neydi? X yerine eksi üç x yazacağız. Ne oldu burası? Eksi altı x eksi dokuz. Hangi cinsten soruyorsa onu aşağıya yazınız. Hangi cinsten soruyorsa onu aşağıya yazdım. Sonra bunu bir paranteze koyun. Bu sizin neyiniz? Px'iniz. Üretmek istediğiniz olay ne? Eksi altı x eksi dokuz. O zaman bunu üretmek için dışarıdan nereye çarpmanız lazım? Eksi üçte. Bakın aşağıya yazalım. Eksi altı x artı yirmi yedi geldi. Ama benim eksi dokuz gelmesi gerekiyor. O yüzden ne eklemeniz gerekiyor? Eksi otuz altı. Bakın bu kime eşit şu anda? P eksi üç x'e eşit. E burası da Px değil miydi? Dolayısıyla ne oldu? Eksi üç çarpı Px e, eksi otuz altı eşittir P eksi üç x sizin cevabınız oldu. Yani cevabımız ne oluyor arkadaşlar? Ceyhan.
Tamam. Ve son sorumuza geldik. P üçü soruyor. Bakın karışık. Aslında hatırlıyor musunuz? Böyle bir soru çözmüştük. İkinci dereceden bir ifade. O zaman Px kesinlikle ikinci dereceden. Yani hatırlarsanız Px eşittir ax kare artı bx artı c olması gerekiyor. Bunu yaparsak soru bitmez yalnız. O zaman burada bir kolaylık vardır diye düşünelim. Acaba şurada öyle bir değer yazalım ki x yerine x'inde de P üç gelsin. X yerine bir yazarsak olur mu? Bakın burası P üç oldu. Şuradan bahsediyorum. İşte iki çarpı P e, kaç yazacaktık? bir yazacaktık. O zaman burası da üç oldu. Yani aradığım şey olmuş oldu. O zaman burası eksi dört, burası eksi üç, burası artı bir. iki P üç attım bu tarafa, eksi iki P üç yani eksi P üç oldu. Eşitliğin diğer tarafına attım. Burası eksi dört, eksi yedi, eksi altı oldu. Yani P üç ifadesini altı olarak buldum. Cevabımız Edirne olmuş oldu. Evet arkadaşlar, bugün de e, bir başka konu olan kalan katsayılarla alakalı işlemleri ve e, dört işlemle ilgili sorular çözdük. E, bunun dışında iki tane daha e, testimiz var. İlerleyen zamanlarda bunları çekeceğim. Şimdilik bu kadar.